Bu kör cerrah bir ve dördünü gördüm. Bir yerde mükemmel ötesiydi. Çocuk. Çocuğun beyni var abi.
Abi
Beyni var. Ak- aklı var.
A K B'yi bu arada yaşıyor abi. A K B'yi yaşıyor, ben bu çocuğu tanıyorum.
Çocuğun işte biliyorum biliyorum.
Kanka Doh'un eski arkadaşı bu işte.
Ben Doha'da söyledim bunu. Doha'da sorabilirsin. Çocuk böyle şey oynuyor kanka. Yani hem eğimi iyi hem de beyni iyi. Ben mesela eğimim iyi ama iki I Q'yum mesela, anladın mı? Mantıklı düşünemiyorum. Bu çocuk turnuvalara katılmaktan falan büyük ihtimalle çok mantıklı oynuyor.
Oyun stratejisi mi?
Aynen, oyun stratejisi çok iyi çocuğun. Bak sürekli bir tryhard oynayış var çocukta. Anladın mı?
Bu arada fark ettin mi? Sadece A K B oynuyor abi.
Kör, kör cerrah arkadaşlar bu. Evet, sadece hakem oynamasını sevdim. altı x kullanıyor mu acaba, merak ettim. Onu da yapmaz herhalde. Bak bota hayvan gibi davranmıyor. Bizimki de bot görse aman Allah'ım üç yüz mermi gidiyor. Bottan altmış mermi almaya çalışıyor sonra. Ay mermim bitiyor diyor. üç yüz mermi harcıyorlar üstüne. Birinci örnek şey Blood Rapper. Oy.
Artık.
Bu arada A K kullanmasa çoktan bayıldıydı bence burada, öyle düşünüyorum.
Hasarı düşük kalırdı.
Evet, A K'yi oynamasının bir sebebi var demek çocuğun. Ya F P P'de gerçi yakın fightlar daha önemli değil mi? Yani P U B G Steam'da biz öyleydik mesela.
Aynen. Uzak fight'e pek fazla girmiyorlar abi.
F P P çok önemliydi. Aman yakın yakın oyunlar çok önemli.
Evet evet.
O yüzden A A A K'yi aynen A K'yi şey yapmış olabilir.
Sürekli bir yaklaşma eğilimleri oluyor insanlar. Böyle sürekli bir yaklaşayım.
Bir tane daha Royal Pass yapıyorum bu arada. Siz gene şunu izle bunu izle demeden abi.
Seviyorlar bir de chat ya. İz-
M on altı bu galiba.
E on altı bu değil mi?
Kanka benim benim tepkiyi seviyorlar. Ben de anlamıyorum niye bu tepkiyi seviyorlar da.
Hmm.
Nereden vurdu onu? Nereden vurdu onu?
Vurmadı ki.
Onu nereden vurdu? Yo ben de vurdu.
Onu vurdu vurdu. Düşürdü birini orada. Biri düşürdü orada.
Yok be.
Nasıl düşürdü onu?
Ha yo yo.
Ne?
Yo yo arkadaş
Takım arkadaş, takım arkadaşı.
Değil mi?
şimdi kim?
Aynen aynen. Your teammate diyor. Eski Kaos üyesi biliyorum. Çocuk galiba e-sporcu olacağım ben deyip gitmiş. Yani bir
Aynen aynen.
Ben o mevzuyu biliyorum abi. Ben yayınlara falan değil de spora yönelmek istiyorum deyip turnuvalara katılacağım deyip ayrılmış diye biliyorum.
yanlışsam
Aynen.
oy bebek bebek. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama
Zaten anlamadıkları bir şey var kanka. Bir adam e-sporda kendisini ne kadar ne o?
abi, bu jiroskop değil mi abi? Geri çeksene. Bu jiroskopun faydası değil mi? Biz bunu emülatörde hiçbir zaman yapamayız abi. Şu kapının oradaki vurdu adama.
Gibi.
Aşağı çekiyor abi. Değil mi?
Ee,
Chat daha bütün mobilciler yazar şimdi chat'e.
Ya evet.
Ben tam şey değilim.
Ben seni böldüm abi, orada ne diyecektin sen?
Ya ben de bilmiyorum. Ha! E-spor oyuncusu olmak, bak LoL'de de böyle e-spor oyuncusu olup sonra yayıncılığa geçenler çok fazla izleniyor. O yüzden e-sporda kendisini ne kadar tanıtırsa tanıtsın yayında o kadar fazla izleyicisi olacak demektir. Eğer bunu gerçekten yapabiliyorsa tabii, yetenek varsa. Yayıncılık yetenek işi çünkü. Kamera karşısı ya da kamerasız bağlaman lazım izleyiciyi. Anladın? Öyle bir olay var yani şeyin, o olayın.
Ya e-sporcu olunca artık seni değil abi, oyunu izlemeye geliyorlar bir tık.
Evet yani.
Ya
Senelerce e-sporda kovalayıp sonra yayın abi. Bunun şeyi böyle artık.
ama yani sonuç olarak da diğer izlediklerinde bir fark oluyor. Çünkü o adam o kadar espor oynadığı için bayağı iyi bir oyuncu oluyor.
Tecrübeli bir adam yani.
Tecrübeli oluyor abi. Ama, ama yok ben esporu hadi ben de buna ben direkt yayıncı oluyorum demesi o, ya başarıyı azaltır.
Biri de güzel kullanıyor bu arada.
Çocuk sekiz x mi o? Bana böyle geliyor ya.
sekiz x. Bakayım çekmeden abi.
Abi çok iyi. Çok iyi değil mi? Bu aim assist'in olayı çocuğun da yeteneği abi.
Ma- evet.
Bir de mouse'da bunu abi çok kolay yapamazsın, böyle seri basamazsın.
Ya evet. Abi dümdüz gidiyor ya.
Aynı site. Ee,
Baksana ya. Dümdüz bak. Aynı site'de geç çok sekme diye bir olay olmuyor da. M dörtte gene iyi.
yine de o kadar uzak mesafeye zor abi ya.
İyi yani gayet.
A K M.
<laughs> Önder üzüldüm oğlum sana ya.
<laughs>
Gayet güzel. A K M'ci bu çocuk. Belli. Bir dakika yukarıda Kaos Kaos'tayken de zaten sporcu, ben, ben bu en yayıncı olacağım ve spora devam edeceğim demiş. Bir tanesi demiş ki aim assist kullanmıyor bu demiş. Ee, ya mouse nasıl basaması seri git bir Allah aşkına. Arkadaşım biz makro kullanmıyoruz. Basabilen makro kullanan basar tabi. Zaten o kadar hızlı bassan da aim'i tutturamazsın. Onu basayım derken. Az biraz mantık. Makro yapar ama bunu. P U B G Steam'da çok...
Bu arada bu bina...
Ne?
Buyur abi sen söyle.
Söyle söyle.
Bu binaya rushlamak, az önceki binaya rushlamak yürek ister.
Evet.
Aynen.
One man squad.
Yani güzel cross tutuyor abi. Her mermi body üzerine yani boş bir yere gitmiyor.
Oo.
Ya bu da demektir ki ortalama kritik vuruşu bu çocuğun çok fazla. Ya bu da demektir ki çocuk hile gibi. Baktığında. Çünkü ortalama kritiği belli bir oran üzerinde olduğunda güzel.
Ortalama krit... Ha dedim, burada da bir adam var.
Biz otuz üzerinde gördüğümüzde abi hile diyoruz genelde biz ortalama kritik.
Aynen. O oluyor zaten aslında. Yani tabi bunu her oyunda yapamazsın da. Ama adam atmışsa altı yüz maç ve altı yüz maçta yüzde kırk falansa kesinlikle bir sıkıntı vardır. Ya da adam sadece bot vuruyordur ve ya da az vurup sadece kafaya vuruyordur. Sadece onu kasmaya odaklanmıştır. Onu kasmaya odaklanırsanız bu arada kesinlikle yüksek yaparsınız. Yani Squad oynarsın.
Kafa kafa atmanın şeyi neydi ya? Güdümlü mermiydi Adem.
Ha, ney lan?
Güdümlü mermi uzak değil mi ya? Uzak.
Güdüm mermi uzak oğlum.
Avcı mıydı? Böyle kafa atma olayı.
Onun kritik bitiriş ama ne olduğunu bilmiyorum.
Dünya birincisinin yüzde altmış kritiği var. Türk askeri hile bu demiş. Sa
Aynen.
Herhalde komiklik olsun diye söylüyorlar ya. yüz üç level yani. Saygı, yani görüşüne saygım kalmadı şu an, onu söyleyeyim sana. Adam e-sporcu, e-sporcu anası. E-sporcu derken taşak geç, geçtiğimiz e-sporcu değil. Şu hile kullanıp Araplara e-sporcu diyor.
Değil yani.
Bu orijinal e-sporcu kardeşim bu. Sen orada klavyeye bir şeyler basarken tanımıyorum çocuğu ama sonra sadece klavyeye laf atarken bu çocuk bir bedel ödeyip buraya geliyor. Antrenman yapıyor.
Kanka aynen öyle. Çocuk on yedi yaşında. Biz Ankara'dayken Doh ben bu görüştük, bir yerde oturduk. Doh takımında oynarken. Çok iyi yani. Yanımda falan da oynadılar. Bayağı iyi yani.
Bu adam adam şey yapıyor kardeşim. Scrim dediğimiz bir olay var. Yani antrenmanın bir üst seviyesi. Genellikle takımınla girdiğin ve diğer takımlarda da diğer takım oyuncularının olduğu. Yani random scrimler random oyuncularla olmuyor değil mi P U B G'de? LoL'de mesela özel oluyor.
Yok. Yok. P U B G Mobile ekibi zaten yapıyor muhtemelen scrimleri abi.
Burada da ha scrim dediğimiz olay da diğer takımların da katıldığı turnuvanın antrenmanı. Takımlar anlaşır, birbirlerine seslenir.
Evet.
Kardeşim benim takım hazır, senin takım da hazırsa şu takımlarla da konuşalım. Bir offline, yayın dışı, kayıtsız bir scrim yapalım derler. Ve e, antrenman öncesi diğer takımlara karşı olan gücünü görürler. LoL'de beş ve beş çok basit oluyor. Biz LoL'de hiç unutmam, Türk takımları e, L C S'ten ya da ne bileyim N A'den bir takımla scrim attığı zaman seviniyorduk biz. Çok mutlu oluyorduk. Vay anasını satayım diyorduk ya, yabancı oğlum bu kadar iyi oyuncularla scrim atıyoruz diyorduk. Dayak yiyeceğimizi biliyorduk ama en azından dayak yiye yiye öğreniyorsun bu işleri. Anladın? Yani sen aynen, aynen öyle.
Onlara karşı oynamak sana bir artı veriyor işte abi.
Sen N A'deki çok iyi bir takımın ya da işte Europe'daki çok iyi bir takımın takımla e, Türkiye takımı scrim attığında otuza ne bileyim yirmi beş üstün bir fark değil, az bir fark daha kazandığı zaman, kaybettiği zaman daha doğrusu direkt o takım şey oluyordu. Türkiye Ligi'nde kesinlikle birinci o zaman bu sezon diyorlardı. Anlatabildim mi?
Öyle şey yapmayın. Yok şu şöyle, yok bu böyle, yok demeyin öyle.
Oo, o bomba iyiydi bu arada.
Güzel bomba, güzel bomba. Güzel bomba. Ben isteyen alınabilir, isteyen laf söyleyip şu an çocuğun oyununu izleyerek daha iyi. Ben bu çocuğun bir tane videosunu izledim ve dedim ki bu çocuk dört tane bu çocuk gibi bir takımda olsun. Çok bu en iyisi budur o zaman dedim yani. Öyle söyleyeyim size. Amigo var bak takımında. O bir ve o, o sahne varsa bakacağım. Yoksa izleteceğim şimdi size bir tane. Ya çoğu kişi biliyordur zaten. Among Us odaları dolu ya bizim Discord'da. Baksana Kerim alttaki odalara.
Ben <laughs> dedim ya geçen abi. Ben şey yapacaktım. Buradan milleti toplayacaktım. Kaç?
Abi.
bir, iki, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Dur bekle.
Ben sayamıyorum altısı. Şu an on beşe kadar sayayım.
Abi oda açın oda. Oda açın oda dolmuş.
<laughs>
Açılmıştı zaten ya. <laughs> otuz beş otuz altı olmuş.
otuz altı olmuş oda sayısı. Dün otuz üçtü.
İyi. Among Us oynamak isteyen de gelsin abi bizim Discord'da. Bizim Discord'un muhabbeti çok iyi. yüz altmış bin olduk bu arada Discord'da. Çok güzel bir sayı. Gayet iyi.
Yok mu peki abi? Dolu odalarda gidebiliyorum. Hepsine Instagram reklamı yapıp gelmem.
Hadi bir git yap da gel.
<laughs> Yok abi yok.
<laughs> Şerefsiz. Ya oğlum. Amigo gene ölü. Klasik. Genellikle Amigo ile biz ölüyoruz çünkü oynadığımız zaman. Takımın cengaverleri. Abi adam emülatör gibi oynuyor ya. Anlamsız bir şekilde. Sanki emülatör de mobillere karşı.
Öyle bir olay var biliyorsun değil mi sen Barış abi?
O hile banlanıyor şu an.
Aynen.
Birkaç tane kişi yazdı bana. Abi açar mısın banımı diye. Dedim oldu canım, oldu. Gayet güzel, milletin hakkını emeğini.
Harbiden ha.
Çok iyi abi.